Hoba. Selamun aleyküm. Şimdi buraya çıkıyoruz ve <laughs> seni keseceğim. Şimdi çıkartalım. Evet. Tamam. Şu manyaklar bunu da bilmiyorsunuz. Hoba. Girelim bir şunun içine. Şimdi ananız laciverti boyayalım. Lan. Balonları patlatmayacaktınız ulan. Şimdi onu yediniz. Abi sen ne ara büyüdün? Öldünüz lan. Aa! Siz gidin, ben hallederim. Ha, gitmeyin ya da vazgeçin. Evet, yaklaşıyoruz. Lan nereye gittiniz? Abi biz kaç. Ulan. Aa. Ne oluyor lan? Dur bakayım. Dur. Geliyorum oraya. Aa, ne yaptın sen bana? Şimdi naneyi yedin. Bu ne lan? Öl ulan. Aa. Kanka beni kurtarmasaydın bari. Gel lan buraya. Seni öldürdüm. Aa. Gel gel gel. Lan. Allah bunu gözüne girsin. Ah. Sinirlendim. Lan. Bırak lan bedenimi. Allah. Lan bu ne amına? Yüzüme bok yapıştı. Lan. Aa. Oğlum ne oluyor? Aa. Lan. Sana bok mu derisi? Şimdi zamanı. Gel. Gel lan buraya cici bebe lan. Abi beni affet. Affedeceğim lan. Geber, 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 geber artık, geber, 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 geber. Sona yaklaştık bebeğim. Evet, anime zamanı. Ulan. Lan. Ulan bu nasıl bir günde? Her şey mutlulukla mı? Lan. Allah bizi iyi saklamış. Evet. Her şey yeni olsun. Aa!
Şimdi nane yediniz. Ne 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 ne? Cici bebe.
Aa.
Evet, yine sıra bende.
Kopacaklarınızı. Aa!